Evet, bu ne? Üstünden atlamam lazım. Uf. Hayır. Abi götüme girecek. Abi ayağım kayacak değil mi? Ha böyleymiş. Uh. Kutu. Arkadaşlar bu artık benim en iyi arkadaşım. Gel kutu, gidiyoruz. Kutu. Ben de gel kutu. Hayır kutu. Hayır, hayır, hayır. Aa kutu. Arkadaşlar arkadaş. Aa yeni arkadaş. Aa, ben buradan gidemem. Oha ama oha. Ben yarım bölünüyor ölmüyor, gözüme gidince ölüyorum. Neyse tamam tamam. Bir bunu biliyoruz tabi abi. Oy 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 oy. Evet devam ediyoruz. Ya abi biliyoruz bu kısımları yani. Abi biliyoruz ya. Kutu. Kutum geri geldi. Şiyo. Tutun. Ay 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 abi. Bu. Bu ne?
Hmm. Burayı boğacağım. Tamam, hiç beklemiyordum. Sıradaki bölüm level üç. Bomba bomba bir şeyler var. Bu ne? Bu. Güzel. Yukarıda bir şey var mı? Tamam. Daha gidiyor mu? Hayır. Ha, ya arkadaşım biliyorum tabii. Aşağıda ne vardı acaba? Patlayıcı. Aa, kutunun annesi. O. Maden arabası. Hayır. Neden yaptım böyle bir şey? Öf. Bip. Arkadaşlar ben şu an ilk bölümü bitireceğim. Bundan level. Dördüncü bölümde bitireceğim. Ondan sonra e, bir parta içinde bunun bir buna beş like atın abi. Ben bunu sevdim. Acaba aşağıda ne var ya? Öğrenmek istemiyorum. Öğrenmek istemiyorum. Tutun. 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 Evet. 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 Hadi. Hadi çık. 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 Tamam, öğrendik. En azından öğrendik. Bip. Tamam abi. Speedrun. Ay şu şu. Gel lan. Gel. Yasak olan seni biliyorsun. Hayır. Unuttum.
Ya a, abiniz bu işi biliyor yani. Kutu. Abi. Hayır, yıldızı alamayacağım. Abi kafan değil. An aldım. Vallahi da aldım. Uuu. Tamam, bu kadar. Tamam. Ve level dörde geldik. Geldik. Bu ne? Oy. Abi zaten şey mi? O kaç. Aşağıda bir şey var mıydı? Ya abi boş ver. Yukarıda stop yazılı bir şey var. Çok merak ettim. Çok çok merak ettim. Hayır. Ay. Ay ay ay. Tamam, hayattayız be abi. Tamam, olaya girmediyse bir sıkıntı yok. Ama istiyorum. İstiyorum ya. Evet, aldım. O top. Evet, topu attık. Topu atacaktık, doğru. Doğru. Arkada bir şey var mı? Yok. Fancy bir tane yapacağız arkadaşlar.
Speedrun. Kutu. Speedrun yapıyoruz. Gizli gizli. Abi orada çok kötü bir senaryo yaşamak istemiyorum. Olacağım lan onu. Wow. Ronaldo. Ronaldo gitti. Ronaldo. Ronaldo. Hayır, ben Ronaldo değilim ama top olur. No, top top bile korktu. Ha, hepsi patlamış. Tamam, top da gelsin. Long jump. Yeah. Oh. Ama bunlar var, niye vermediniz? Hayır, hayır. Tamam. Korkmadım arkadaşlar, merak etmeyin. Ve kazandım. Arkadaşlar e, bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Devam için beş like atın. Yorumlarda da e, belirtin. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşürüz. Bay bay. Sağda abone, solda da video.